Öğle arasıydı, saat on iki otuz beş sıralarıydı. Bir bağırışma sesi duydum. İşte hemşire hanıma birisinin bağırdığını duydum. Hani olayı anlamak için dışarı çıktım. Kızgınca konuşan bir şahıs gördüm. Hani ne için bağırdığını söyledim. Yandaki doktora aşı randevusu aldığını söyledi. Dedim ki şu anda öğle arası. Arkadaşlar bir yirmi beş dakika sonra aşılamaya başlayacaklar. Hem altı kişi toplanmadan aşılama yapmıyoruz diye söyleyince o da hiddetten yapmanız lazım diye hiddetlendi. Üzerime yürüdü. Hani ne için yürüdüğünü sordum. Hani geri gidin dedim o şekilde. Sonra daha çok hiddetlenip hani yapmak zorundasın deyip baktım bir anda yumruklamaya başladı. altı yedi kez şiddetli bir şekilde vurdu sahiden. Ondan sonra arkadaşlar bizi ayırdılar. Şahıs küfür ede ede dışarı çıktı. Ondan sonra ben gidip şikayetçi oldum. D A P C P raporu aldım. altı gün istirahat verdiler. Hala şu an başım ağrıyor. Bu bölgede zaten darbe aldım. Şahsı ben sahiden verdiğim hizmete yakıştıramadım. Sahiden de çok üzüldüm. Senenin son günde yapılan bu hakarete, şiddete sahiden bütün kalbimize kırıldık.